Gidiyorum işte. Bir yüreğim vardı sende, ağır geldi sana. Taşıyamadın. Onu da alıp senden gidiyorum işte. Bir ben vardım yanında, onu da kaldıramadın. Alıp kendimi senden gidiyorum işte. Gidiyorum. Ne umut bırakırım geride, ne de senden bir eser. Hayallerimi silip gözyaşlarımla gidiyorum işte. Sana ne çok güvenmiştim oysa. Adam sevmek sana göre değilmiş meğer. Senin için yerle bir ettiğim gururumu da alıp gidiyorum işte. En büyük hatam seni sevmek olsun. Hak etmeyene değer vermek olsun. Öğrenmenin yaşı yokmuş derler ya. Namertlerden aldığım tokatları saya saya gidiyorum işte. Gidiyorum işte gidiyorum. Senden ve sen gibilerden. Kadir kıymet bilmez insanlardan, vefasızlardan, merhametsizlerden, iyi gün dostlarından alıp kötü günlerimi gidiyorum işte, gidiyorum. Gidiyorum işte. Bir yüreğim vardı sende, ağır geldi sana. Taşıyamadın. Onu da alıp senden gidiyorum işte. Bir ben vardım yanında, onu da kaldıramadın. Alıp kendimi senden gidiyorum işte. Gidiyorum.